Herkese merhaba arkadaşlar. Kendi kendimenin yeni serisine hepiniz hoş geldiniz. <sighs> Tam olarak bu moddayım. Şuyum şu an hayat olarak. <sighs> Arkadaşlar ya ne zor değil mi? Ne zor değil mi? Şimdi konuşacağız. Öncelikle bana da bir geldiler. Hepimize bir geldiler. Böyle şu an ben hani bununla ilgili çok fazla video yapmak istemedim ama bugün böyle gerginlikleri atma videosu olsun mu bu? Böyle herkesin böyle kendi pozitif enerjisinin yerine geldiği. Şimdi arkadaşlar öncelikle tam dedik ki ay işte hani vakalar azalıyor mu acaba, dışarı mı çıkıyoruz, sosyalleşiyor muyuz derken birden yine bir e,
Buna nasıl yanıt vereceğimi bilmiyorum.
ben de bilmiyorum kanka işte ben de onu söylüyorum sana. <laughs> Pardon, Siri araya girdi de. Şey yani tam böyle rahatlamışız falan derken daha böyle hani üstümüzden en azından bir karantina gibi bir dönem kalktı. Hani pandemi devam ediyor falan ama derken evlere geri tıkıldık kaldık falan. Şimdi evet. Şimdi ben bütün bu videoyu izleyenler herkesin enerjisini üç yüz altmış derece döndürüyorum, alıyorum ve pozitife çeviriyorum. Bugün bu videonun konusu bu. Bugün size evde yapılabilecek aktiviteleri, aslında nelere sebep olduğunu, neleri keşfettiğimizi falan bunları bunları konuşacağız. Bir kere benim sus Siri ya, sana söylemiyorum. Selam olduğun nereli falan diyor.
İyi akşamlar. Nasıl yardımcı olabilirim?
Siri'cim şu an değil, birazdan geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben birazcık düşündüm. Dedim ki ya dedim tamam biz evde neler yapacağız? Bu dönemde kapandık. Bir dedim ikimiz de bir sohbet edelim. Oturup adam gibi de sohbet etmemiştik. Bugün bir videoda birazcık sohbet edeceğiz. Birazcık hayatı konuşacağız. Birazcık olanları, olanakları falan filan neyse. Ama öncelikle şunu söyleyeceğim. Bu eve kapandığımız dönemde ben şunu fark ettim. Bizim böyle hayatımızda çok, bunu tabii ki bu arada bir önceki karantinada da çok yapıyorduk belki ama o birazcık artık bizde zorunlu hale gelmişti. Yani bir çıkma amacımız yoktu. En azından şimdi hani bir camı açıp balkona çıkabiliyoruz. O dönem balkondan dışarı çıkmıyorduk. Bahçeye adım atmıyorduk. Ben bahçeye eldivenle falan çıkıyordum. Olur da köpeğin biri gelmiştir, çiş yapmıştır, oradan bana korona bulaşır falan diye. Öyle bir kafadaydık yani. Şimdi artık birazcık daha iyileştik. Tabii yine çok korku doluyuz ama en azından nasıl korunmamız gerektiğini falan daha çok biliyoruz. Maskenin önlem olduğunu fark ettik falan filan. Ama tabii ki evde kalmak en büyük önlem derken evde yapılabilecek aktivitelerden bir tanesi. Dolaplarınızı düzenleyin. Arkadaşlar size de şey oluyor. Dolabıma gidiyorum, bir tişört çekiyorum. Onunla beraber on tane tişört geliyor. Sinir krizi keyfi. O yüzden ben de bugün iki gün önce falan evdeyken hafta sonu dolabımı full baştan aşağı indirdim. Yazlıkları ayırdım, kışlıkları ayırdım. Sonradan moda olacakları ayırdım. Şimdi giyeceklerimi ayırdım. Bir de verilecekleri ayırdım. Yani durumunuz nasıl olursa olsun, ne olursa olsun giyinmediğiniz kıyafetleri teker teker ayırın. Onları bir başka bir şeye koyun, hurca koyun. Ya onları hani sonradan moda olacaklar kısmına koyun ya da çok eskimişse veya atıyorum artık giymiyorsanız veya enerjisi iyi gelmiyorsa kıyafetin, ki ben buna inanırım, bazı kıyafetlerin bana göre enerjisi falan var. O zaman onu gönderin gitsin. Yani başkalarına verin, ihtiyacı olanlara verin. Bir kere dolap şeyleri yapmak inanılmaz bir fikir. Ben bu arada nasıl yaptım biliyor musunuz? Ben önceden renk renk ayırmazdım. Son son renk renk ayırmaya başladım. Tonları ayarlayın. Siyahlar ayrı yerde dursun. Renkliler ayrı yerde. Ben önceden çünkü göremezdim böyle ne var ne yok. Şimdi bu çok iyi bir fikir oldu. Renkleri bir köşeye ayırın. İşte atıyorum tonlamalarına göre gitsin. Kırmızı, turuncu, pembe, mavi falan gibi böyle. Böyle bir onları renk skalasına sokun. O çok iyi işe yarıyor. Spor için ayrıca giydiğiniz kıyafetleriniz varsa hani Eşofmanlar değil böyle daha spor kısmı. Benim mesela spor kıyafetlerim normal kıyafetlerim içindeymiş yıllarca. Niye spor yapmadım şu an anlıyorum. Onları ayrıca yine ayırın. Ondan sonra böyle kendinize düzen kurun. Bu düzeni kurduktan sonra hani böyle YouTube'da satisfying videos falan oluyor. Böyle tatmin edici videolar. İşte ne bileyim sivilce sıkıyor, üstünden sivilce çıkıyor falan. İğrenç bir örnek oldu. Onun gibi böyle bir rahatlama duygusu geliyor içinize. Ah mesela dolabım bitti. Ben böyle müthiş. Hani düzenledim Allah'ım falan diyorum. Takılarımı yine dolanmış takılarınızı ayırın arkadaşlar teker teker. Terapi. Ondan sonra onları işte bilezikler, kolyeler renklerine göre işte atıyorum sarılarla sarılar, gümüş renklerle gümüş renkleri falan gibi ayırın. Onları da ayırın. Bir de e, böyle anı kutunuz varsa bazen anı kutumuza benim anı kutum vardır. Böyle içine her şeyimi atarım. Hani ağladığım bir peçeteye bile bazen attığım oluyordu. Anı kutumu düzenlemeye başladım. Tam anı da abartmayayım yani deyip böyle onları ayırdım. Yukarı şeye kaldırdım. Başka bir köşeye kaldırdım. Böyle tepeye, kıyafet dolabınızın üstüne falan koyun onu. Saklayın. O anı kutularınızı bir düzenden geçirin eğer varsa. Onun dışında makyaj malzemelerini temizlemek. İkinci seçeneğimiz. Ya ben e, birkaç taktik öğrendim. Onları size söyleyeyim. Ben normalde makyaj e, fırçalarını asla şeyle temizlemezdim. Böyle hani ne bileyim şampuan bilmem ne falan. Hep böyle su yapardım. Çok zararlı olduğunu düşünürdüm. Son son bir arkadaşım bana dedi ki Sibil ben saç kremiyle temizledim. Saç kremini bildiğiniz böyle hani şey sürüyorsunuz üstüne böyle bir şey saç kremini sıcak suyla karıştırın. İçine dökün hepsini. Güzelce bir orada bir iki saat üç saat kalsın. Sonra iyice bir fırçalayın. Çıkarın, durulayın, kurutun. İnanılmaz güzel oluyor. Yumuşacık ve mis gibi kokuyor saç fırçalarınız ve böylece bozulmuyormuş diye duydum ben. Deneyebilirsiniz evde. Yani inşallah bozulmaz. Benimkilerinde hiçbir sıkıntı olmadı ama bunu bir arkadaşımdan duydum tabii. Bu bilmiyorum ne kadar doğru bir bilgi. Daha makyözlere sormak lazım ama ben yaptım valla. Ve gayet de güzel oldu. Sonra e, makyaj malzemelerinizin ve cilt bakım ürünlerinizin kullanma tarihine bakın. Bazen şey yapıyoruz ya biz. Kapağı açıyoruz, kokluyoruz, bir takıyoruz. Sonra diyoruz ki kullanırım ben bunu. Bırakıyoruz köşeye. altı ay bir sene sonra kullanıyoruz. Zaten o ziyan olmuş, bayatlamış oluyor. Ben geçen öyle bir ayırayım dedim. Size yemin ediyorum aylarca tarihi geçmiş şeyleri kullanmışım ya. Arkadaşlar cildimize alerji alerji yapar vallahi çaktırmadan. Ben size söyleyeyim, ona bir dikkat edin. İyice ayırın siz de eğer öyle ürünleriniz varsa. Size ne söyleyecektim? Rujlarınızı arkadaşlar, böyle mahvolmuş rujlarınız varsa, böyle hani erimiş falan filan, onları saklayın yine de ve e, dudak fırçası var ya, dudak fırçaları. Onunla böyle dudağınızın kenarına şey yapın, hani dudağınıza sürün. Yani illa bence bitmiş rujlar ölmüş diye süremiyoruz anlamına gelmesin. Dudak fırçasıyla onları bayağı kullanabiliyoruz ve çok uzun ömürlü oluyor. Bu da size bir tüyo olsun benden. Yani eminim zaten yapanlarınız vardır ama ben hiç bilmeyenler, direkt atanlar için söylüyorum. Sonra ben böyle makyaj malzemelerimi ayırdım bu hafta. İşte eskilerimi ayırdım. Zaten hepsi birer gün falan sürdüm. Makyaj malzemelerini ayır. Fırçaları yıka. O bir gün. Bu dolabı yap baştan aşağı, o bir buçuk gün falan aldı zaten. Ama inanılmaz iyi geldi. O temizliği yapmış olma hissi muhteşem bir his. Ve bir sürü kıyafet çıktı. O kıyafetleri de biz gönderdik ihtiyacı olanlara. Bu arada ben arada D M'den, Instagram'dan da soruyorum. İhtiyacınız var mı? Hani size göndermek isterim falan diye. Böyle gönderilerim de oluyor. Tabii gözden kaçırdığım bir sürü gönderi de var hala. Siz de eşinize, akrabanıza, Dostunuza veya gönderim ihtiyacı olan kişilere gönderirseniz harika olur. Hem de o insanların yani hiç belki ulaşamayacağı kıyafetlere ulaşmış oluyorlar sayemizde. Biz sırf onları yüzüne bakıp giymiyoruz diye. Bu yüzden bu temizliği yapmak bence bu açıdan da çok önemli. Haberiniz olsun. Diğer, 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 diğer. Arkadaşlar ben normalde gerçekten size söyleyeyim kitap okumayı seven biri değildim. Ama son son böyle değişik kitaplara bakmaya başladım. Mesela nasıl diyeyim size? Ölmeden önce yapılacak on şey falan gibi. Böyle işte ne bileyim kafaya takmama sanatı falan. Bu tarz kitaplar bana böyle motive etti beni. Yani ben hep diyorum mesela The Secret inanılmaz bir kitap. The Secret'ı mutlaka okuyun falan. E, The Secret'ın dışında böyle kafaya takmama sanatı. İşte Siktir Et diye bir kitap var bu arada. Affedersiniz. Ondan sonra bunlar bana iyi gelen kitaplar. Ben böyle böyle dönemlerde bir roman falan okumak yerine bu tarz şeyleri tercih ediyorum. Çünkü ben daralıyorum. Böyle anksiyete oluyorum. Yavaş kitaplara falan asla gelemiyorum. Bu tarz kitaplar, kitap okumayı siz de benim gibi bayılmıyorsanız bu kitapları çok öneririm. Hem kitap okumuş oluyorsunuz hem de ruhunuza iyi geliyor ya. Böyle bir telefondan uzak kalıyorsunuz falan. İnanılmaz bir his. Diğer bir şeye geçiyorum seçeneğe. Kaçta kaldık bilmiyorum artık. Diğer diyeceğim bundan sonra. Telefonunuzdaki fotoğrafları temizleyin arkadaşlar. Ben harika bir işlem yaptım. Buraya hatta aşağı bir link bırakacağım. Telefonumun böyle şey yaptım. Nasıl diyeyim size? Yedekleme ucu aldım. Bir tane bir şey var. Böyle telefonunuzu takıyorsunuz, yedekliyor falan. Bu bir reklam değil bu arada. Ben tamamıyla kendim söylüyorum, bunu öneriyorum. Yeni kullanmaya başladım. İnanılmaz böyle telefonunuzun fotoğraflarını yedekliyor. Ama yedeklemeden önce gereksiz olan screenshotları, ne bileyim işte hani çok gereksiz screenshot alıyorsanız benim gibi, ben manyak böyle alakası Instagram'da görüyorum her şeyin screenshot'ını falan alıyorum. Ya da böyle hani aile grubundan gelen screenshotlar falan var. Annem bu arada felaket bu konuda. Annemin telefon full screenshot dolu çünkü fotoğrafı kaydetmeyi bilmediği için. Mesela ben ona WhatsApp'tan fotoğraf gönderiyorum, screenshot'ını alıyordu falan bir ara. Son son öğrettim, düzelttim, aklıma geldi. Telefonunuzdaki screenshotları, yani ekran kayıtlarını, ekran resimlerini silin. Gereksiz fotoğraflarınızı silin. Bir fotoğraftan yüz tane varsa silin. Favoriledikleriniz kalsın. Onları klasörlere ayırabilirsiniz. Ama telefon temizlemesi çok mantıklı bir olay ve insanı yine rahatlatıyor. Yani şöyle, biz evde boşuz ya, aklınıza gelmeyen ama böyle hani yapınca da rahatladığınız size şeyleri anlatmak için buradayım. O yüzden de hani bir yandan anlatıyorum da bana böyle biz zaten bunu biliyorduk demeyin. Hani hatırlamayanlar vardır. Aa evet ya bu telefonumu temizleyeyim diyeceğiniz anlar varsa evde boş boş oturup televizyon izlemek yerine bunları televizyon izlerken de yapsak falan bir iş halletmiş oluruz en azından. Bir bu bana çok iyi geldi. Ben de böyle son son bir temizledim ve ben temizlerken biliyorsunuz influencer olduğum için tabii kardeşim. Ben şimdi tabii bu işi yapıyorum ya kardeş. Yok yani böyle bir iş içinde olduğumuz zaman biz şöyle bir şey oluyor. Bir fotoğraftan bırak yüz tane çekilmeyi beş yüz tane falan çekiliyoruz. Onun telefon hafızası dolması, storylerin doldurduğu hepsini kaydediyorum falan. Feci doluydu benim. Bayağı bir temizledim. Diğer gelelim seçeneğe. Müziğe ne kadar ilginiz var bilmiyorum. Ben müzikle yaşayan, müziksiz yani şu an video çekmiyorum, müzik yok. Kapatınca direkt müzik açacağım yani. Müzikle yaşayan, müzikle aşk yaşayan biriyim. Bu yüzden öncelikle bir müzik aleti çalabilirsiniz. Müzikle ilgili böyle birkaç klasör açıyorum şuraya. Bir, müzik aleti çalabilirsiniz. İki, yani enstrüman, işte gitar, piyano, bateri neyse artık. İki, karaoke yapabilirsiniz evde. Çok iyi bir fikir. Ben bir ara Smule diye bir app eklemiştim. Paralı oldu galiba, sonra saldım ben onu paralı diye. Yani öyle bir şey. Böyle karşılıklı karaoke yapıyorsun. Kendi sesini duyuyorsun. Sonra müziği birleştiriyorsun falan. Ve böyle bir ara arkadaşlar Sesim kısılmıştı artık karaoke yapmaktan. Ve böyle bana ses şeyine gittiğim zaman Sibil hani sesini yanlış kullanıyorsun demişti bana şan hocam, şan dersine gittiğimde. Ben demiştim ki herhalde karaoke'lerden yanlış çıkış <laughs> yapıyorum hani gaza gelip falan. O yüzden e, dikkat edin sesinizi kullanmaya ama karaoke yapabilirsiniz. Çok iyi bir fikir. Rahatlatıyor insanı, sonra o müziği dinleyin. Hatta belki ne bileyim bir gitar çalıp beraber bir karaoke falan neden olmasın. Bu arada gitarla da ilgili çok arka arkaya mı konuştum? Ay evet ya, kendi sesimden yoruldum şu an. Neyse. Ee, gitar çalıp gitar derslerini de ben nereden aldım? YouTube'dan aldım ben galiba gitar derslerini ya. Yani şöyle gitar birinci ders falan diye bir bakın. Neydi ya, bir kadın vardı YouTube'da. Uf bilmiyorum. YouTube bu videonun açıklama kısmına bakın, eğer hatırlıyorsam yazacağım, hatırlamıyorsam araştırın. Ee, güzel gitar dersleri veriyordu böyle. İşte akorları öğretiyor falan. Akorlu gitar çalıyorsunuz falan. Müthiş keyifliydi. Ben dikkat dağınıklığım olduğu için, bir şey konsantre olma sorunum olduğu için gitarda oturup da notalara bakmak falan çok beyin jimnastiği yormuştu beni. O yüzden gitarı yarım bıraktım her zamanki gibi biliyorsunuz. Ama lütfen bırakmayın. Yani şu an bu dönemde ben yine hafta sonları bir başlamayı da düşünmüyorum değil. Hatta hafta içlerinden bile başlayabilirim. Mesela dansı hiç bırakmadım çünkü dans feci hareketli bir şey ya. Gitar böyle beni oturduğum yerden çalınca bir daraltı geldi bana ama bu sizin için geçerli değil yani. Bu gitara başlayabilirsiniz, karaoke yapabilirsiniz dedik. Diğer seçenek müzik araştırması yapın arkadaşlar. Ben böyle belli playlistlerim var. Bu arada beni Spotify'dan takip edebilirsiniz. Sibil Çetinkaya. Zaten biliyorsunuz. Ondan sonra Spotify'dan bir listeler oluşturdum. Neydi ya listelerim? Ha, iyi gelir var. Mis var bir de. İki tane varmış zaten. İyi gelir böyle daha hani benim işte Türkçe, böyle Allah'ından bullar, ezeller falan. Mis de böyle yabancı sevdiğim hem slow hem de böyle modu yükselten şarkılar. Bir de böyle dans diye bir kesim açacağım oraya. Dans müzikleri koyacağım. Full dans edeceğimiz müzikler. Bunları da dinleyip evde e, kendiniz böyle keşfedip kendi Spotify listenize alabilirsiniz. Bu arada müzik araştırması derken ben bazen şöyle yapıyorum. Spotify bazen bana şarkı öneriyor. Diyor ki peki bunları dinledin mi? Veya işte atıyorum şunu dinlediğin için bunlar falan gibi. Hani YouTube'da da oluyor ya, Sibil'i izliyorsan atıyorum işte Mehmet falan salladım. Yani böyle bunun gibi siz de böyle araştırmalar yapabilirsiniz. Ve yeni şarkılar ve yeni şarkıcılar keşfetmenin bence güzel bir gururu oluyor. Mesela bir tane ekip var şu an. Ben yıllarca saklıyordum bunları bulduğumu ama hani salak mısın affedersin, hani sanki bir tek sen biliyorsun onları. The Blind Pilot diye bir ekip arkadaşlar. Ee, inanılmazlar. Yani böyle grup halinde çalıyorlar. Daha böyle country, arada daha böyle funky falan değişiyor yani. Bayağı tarzları çok farklı. Onların playlistlerini, onların şarkılarının hepsini takmıştım kafaya. Kimseye söylemiyordum. Bir yerde böyle bir Explore'da, bir Discover'da bir şey de karşıma çıkmıştı. Ve takmıştım kafaya. Bütün playlistlerini indirdim ve şey hissi oluyor böyle benim şarkım, benim hissim falan. Ve o şarkılar sizi bambaşka ruhlara, bambaşka ruh haline getiriyor. Bu yüzden müzik dinlemeyi böyle bir süreçte ihmal etmeyin asla. İnanılmaz ruhunuzu temizliyor, iyi geliyor. Müzik dinlemek, şarkı araştırmak, enstrüman yapmak, karaoke yapmak. Müzik açısından bunların bize bu dönemde birazcık yükselteceğini, yükselteceğini düşünüyorum. Ve benim aile bireylerim başta böyle kız sesini falan derken şu an annem Murda falan dinliyor. Annem böyle Ezhel falan dinlemeye başladı. Bu arada size bir şey daha söyleyeyim.
Ben bir ara ayrı eve çıkmayı düşündüm. Bu dönemden böyle bir birkaç gün önce bu hani kapanacağız ya şimdi, yani hafta sonları olmayacak ya. Ben bir ev falan bakmaya başladım arkadaşlar. Çünkü bazen aile evi bana fazla geldi. Hani şu an kendi paramı kazanıyorum, neden çıkmayayım gibi düşündüm. Ama sonra vazgeçtim e, galiba. Hani şu anlık böyle. Çünkü şeyi fark ettim yani, biz çok şanslıyız aile evinde yaşayanlar. Her şey önümüze geliyor ya. Yemeğin önüne geliyor, suyun önüne geliyor. Ben hasta oluyorum, çayım önüme geliyor, çorbam önüme geliyor falan. Dedim ki salak mısın Sibil yani dedim, hani saçmalama. Ama hani bazen aile evinin ne kadar baskın ve daraltıcı geldiğini farkındayım. Hatta geçen bir yazı gördüm, şey diyor. Aile evi bedava diye mutluyuz sanıyorsunuz. Biz onu ruh, ruh, ruh halimizi ne dedi? Aile evi bedava sanıyorsunuz. Ya biz onu ruh, ruh sağlığımızla ödüyoruz. Heh. Ay anneannem gibiyim şu an, bir şeyi elli kere tekrarladım. Anladınız mı? <laughs> Çok gülmüştüm ona. Ben de ruh sağlığımla ödediğimi düşünüyordum. Kardeşim var. Aile evi terörü. Alex sürekli hareketli. Sibel falan en alt kattayım, yukarıdan aşağı bağırıyor falan. Gelmişlerdi bana. O yüzden böyle bir şey düşündüm ama sonradan vazgeçtim. Şu anlık buradayım hala. Çünkü hani yani gerçekten bura birazcık lükse de hakaret etmek oluyor diye düşündüm kendime. Ondan sonra o yüzden yani aynı anlıyorum sizi yani. Bilin de anladığımı aile evinde yaşayanlar ve çoluğu çocuğu olanlar. Seni bile çok iyi anlıyorum çünkü kardeşim Alek yani neyse alınıyor. Şey yapmayalım, sonra konuşuruz. Devam ediyorum. Evet, diğer bir seçenek. Arkadaşlar normalde e, yılbaşı ağacını kurar mısınız bilmiyorum. Öyle bir kültürünüz var mıdır ama biz her sene yılbaşı ağacı kurarız. Güzel bir yılbaşı ağacı kurma aktivitesi yapabiliriz. Bu arada ben bu sene yılbaşı için inanılmaz bir çekiliş yapıyorum. Bunu şimdiden söylüyorum. Yılbaşı ağaç deyince aklıma geldi. İnanılmaz büyük bir çekiliş geliyor. İnanılmaz büyük bir çekiliş. Aklınızın hayalini almadığı kadar büyük bir çekiliş geliyor. Bu yüzden bunu en yakın zamanda duyuracağım. Aklınızda bulunsun. Yılbaşı ağacını kurma aktivitesi de neden olmasın diyorum ben. Şimdi gelelim diğer seçeneğe. Arkadaşlar ben bir dizi film önerisi listesi yapmıştım Instagram'da story'de. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Böyle her şeyi bir video sıkıştırıyormuş gibi olacak ama ben buraya Instagram şeyimi koyuyorum. Instagram story'de ben her cuma, cumart, her cumartesi, pazar günü canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sıkılmayın diye. Cumartesi, pazar günü ama söz vermiyorum, düşünüyorum diyorum. Geçen hafta iki gün yaptık. Bu hafta yine yapalım diyorum. Konuklar gelsin, yine eğlenceli. Zaten biliyorsunuz daha önce bayağı bir canlı yayın yapmıştım. Karantina döneminde her gün saat on sekizde canlı yayın yapıyordum. Deliler gibi yani. Deli, delirmiş gibi. Takıktım çünkü onları yapmaya. Ondan sonra şimdi son son şey yapmaya çalıştım. Başladım. Canlı yayınlardan önce de böyle bir dizi film listesi hazırladım size. Şuraya, şuralara koyuyorum. Dizi ve film listelerinden bakabilirsiniz. Son son izlemeye başladım. Beğendiğim, arkadaşlarımdan aldığım tavsiyeler üzerine çok uzatmadan, böyle çok abartmadan bir liste yaptım. İki tane burada, ondan sonra buradan da izleyebilirsiniz dizilerinizi, filmlerinizi keyiflikle, keyiflikle, rahatlıkla. Size böyle bir dizi tavsiyesi yapmış olayım dedim. Ben son son bir başkadır'a taktım. Bilmiyorum aranızda izleyenler var mı? Bitirdim zaten onu. Bak bir bir başkadır, bir de Sadakatsiz. Şu an iki en favorim oldu. E, Sadakatsiz'de de kadını izlerken böyleyim bak. Delirdim böyle <laughs> falan. Kafayı yedim böyle. İnanılmaz böyle kendime böyle adı Adamı öldürmek falan istiyorum bu arada şu an oradaki oyuncuyu görsem normalde böyle bakmam suratına. O kadar kral oldum. Çok inandım diziye. Kızı falan öldüreceğim, o derin midir nedir? Yani görmeyeyim gerçek hayatta. Ondan sonra Sadakatsiz çok iyiydi. Bir Başkadır da iyiydi. Başta biraz sıkıyor gibi sonra bağlıyor çünkü oyunculuklar çok iyi. Ve ben Öykü Karayel inanılmaz oynuyor. Bir de onun abisi rolündeki adam muhteşemdi. Onlar, o ikisi benim favorilerimden bir tanesi. Gelelim diğer en sevdiğim dizilerden birine. Kırmızı Oda. Allah sabrını vermiş bir dizi. Çok iyi. Birazcık o da yavaş ilerliyor hani Türk dizisi kıvamında ama güzel, çok iyi. Bir de Derev Alev Alev'e izle dedi. İzledim, beğenmedim. Yani siz çok şu an hatta oha Alev Alev nasıl beğenmezsin diyeceksiniz de yanıklı olan diziler ve sonunun böyle acımasız olduğu diziler beni çok çekmiyor. Çok spoiler vermiyorum ama belli ne olacağı ya hani. Onları görmek beni böyle sinirlendiriyor. Hayır o değil, o değil falan diyesim geliyor böyle hani anladınız, spoiler vermek için böyle manyak gibi konuşuyorum. Bir de yanık falan böyle içim gitti, böyle içim cız etti. Alev malev ateşte falan yanıyorlar falan. Yok hani o birazcık bana çok fazla geldi. Bir de size ben ayrıca bir film önereceğim, dizi önereceğim. Buralara yazmadım galiba. The Sinner diye bir dizi var. Çok iyi, çok iyi, korkunçumsu biraz. Hani gergin ama inanılmaz. Çok gerçek. Çok gerçek yani. The Sinner aklınızda bulunsun. Böyle insanların başka yönlerini görüyorsunuz. Hani birazcık You gibi falan böyle hani hani böyle birim böyle bir şey var mı? Hakikaten böyle insanlar var mı? Böyle bir community var mı? Böyle bir birlik var mı falan. Böyle değişik değişik yani her bölümü başka bir mod. İzleyin anlayacaksınız. Gelelim. Gelelim diğer diğer seçeneğimize. Çok klasik gelecek belki ama çok klasik gelecek belki. Ama ve lakine. Telefon listenizde aramadığınız arkadaşlarınızı arayın arkadaşlar. Ben bunu geçen gün oturdum. E bir dedim ki ben eski arkadaşlarımı özledim ya dedim. Hani bayağıdır görüşmediğim, konuşmadığım, zaman geçirmediğim, ya bir şey paylaştığım, yıllarca bir şey paylaştım ama sonra yüzüne bakmadığım, hayatın rutininde ortak noktaları bir şekilde bir araya gelemediğimiz bir sürü arkadaşım var. Hani o kadar çok küçüklüğümü geçirmişim ki sonra salmışız birbirimize. O başka grupla takılıyor, ben başka falan. O insanlar çok kıymetli. O dönem size iyi gelen, hatırla, hatırlayın bir enerjisini, böyle sakat olmayan enerjisi. Çünkü benim bazen böyle enerjisi sakat değil ya deyip de sonradan ay yok bu kötüydü ya unutmuşum ben bunu dediğim insanlar oluyor. Böyle hakikaten sorunlu olmayan, düzgün, size iyi gelen, o dönem gerçek arkadaşlık yaptığınız insanları ara ara arayın. İhmal etmeyin. Büyüklerinizi arayın. Babaanneler, dedeler. Ya ben her anneme kötü davrandığımda bazen şey diyorum. Oha ya bir gün olmayacak düşünsene diyorum falan. Ve aydınlanma yaşıyorum kendimce. Veya babaannem bazen telefona çok uzun konuşuyor. Kızım sen ne yaptın? Anlat ona. Vay sen ne yaptın? Vay bu. Sonra diyorum ki dur Sibil ya diyorum. Bu insanlar bir daha hayatında olmayacak yani. Belki hani bu çok önemli aslında. O yüzden onların halini hatırını sorun. Uzun zamandır aramadığınız arkadaşlarınızı arayın. Birazcık kendinize dönün yani. Böyle iç dünyanıza dönün, böyle sorgulayabilirsiniz kendinizi. Eğer size bu dönem iyi geliyorsa sorgulamak. Benim şu an mesela bundan bir ay önce bir şeyleri sorgulamak bana hiç iyi gelmiyordu. Böyle kendim aksine acayip böyle hiçbir şey düşünebilecek durumda değilim. Şu an ama mesela çok düşünüp sorguladığım ve böyle mantık çerçevesine oturttuğum çok fazla şeyim var. Bunun için de bence ihtiyacınız olan şey zaman. Hani eğer canınız sıkkınsa şu an, iyi hissetmiyorsanız kendinizi, kendinize zaman tanıyın, tanıyın. İyi hissedecek şeyler yapın. Aramadığınız insanları arayın. Konuşmadığınız kişilerle Konuşun, evde hani yapmadığınız aktiviteleri yapın, asla dediğiniz şeylere dönün falan ama birazcık zaman verin de kendinize, sonra iyi hissedeceksiniz. Size söz veriyorum. Yani zaman her şeyin mi ilacı olur ya? Her şeyin mi ilacı olur? O yüzden ben de ara ara böyle of falan deyip çok kötü olduğum anlar, dönemler oluyor. İnsanız, insanız. Düşündüğümüz, çok overthink ettiğimiz falan. Ben bu overthink konusunu, yani fazla düşünmek konusunu ayrıca bir kendi kendime videosunda konuşmak istiyorum. Çünkü bence bu bambaşka bir mesele. Ee, ben bu büyük bir konu yani. Çünkü biz gençler olarak özellikle bir şeylerin üstünde ya bir şey olacağı varsa düşüncemiz de yok olmamasına itiyoruz ya. Bu onu ayrıca bir videoda konuşacağım ama böyle birazcık kendinize dönüp böyle şey yapın. Rahat bırakın yani kendinize. Aramadıklarınızı arayın, sevdiklerinize sevdiklerinizi söyleyin. Yani birazcık bence iç dünyamıza dönüp böyle yüzleşemediğimiz konularla yüzleşmece olabilir bu dönem. Hani keşfedin kendinizi birazcık. Onu demeye çalışıyorum. Ben karantinada normalde hiç yemek yapmaya öyle çok bayılan seven bir değilim. Daha çok yemek yemeyi seven biriyim biliyorsunuz. Böyle kurabiye bile yaptığımda o kurabiye bitecek diye ödüm Ödüm şeyime karışıyordu, affedersiniz böyle ama kimse yemesin ama ben yaptım falan diye. Böyle farklı hissettirecek duyguları açın yani vücudunuzu ve bedeninizi böyle başka yönlendirin bir. Rutin değil de artık hani oturup veya hani her gün cips yiyorsanız cips yeme mesela falan gibi böyle değişik kendinizi yönlendirin arada. Bir de onun dışında evde ip atlayın arkadaşlar. Neden ip, neden spor, neden dans, neden bilmem ne. Biliyorum ki evde kaldığımız süreçlerde bu canlı yayınlarda, canlı yayınlardaki sporlar falan okey çok iyi gelen bir kitle var ama şu an ben gözümü kapattığımda canlı yayında spor yapma hissi benim moralimi bozuyor. Çünkü hani spor yapıyorum ama ne için gibi düşünüyordum. Ama şu an baktığım zaman hareket hareket vücudumuzun enerjisini dağıtıyor. Yani siz gün içerisinde bütün gün oturup hiçbir şey yapmayıp kötü kötü kara kara düşünüp hareket etmediğiniz zaman o enerjiden çıkmanızın mümkünatı yok. O yüzden spor, ip atlama, ne bileyim bir yüz masajı bile kan dolaşımınızı dağıtın vücudunuzda. Çünkü o zaman enerjiniz de dağılıyor. Kendinizi ne zaman kötü hissederseniz kalkın ayağa, şöyle bir sallanın kendinizi, sallayın. İnanılmaz iyi geliyor ya, şaka değil. Ben daha az önce video çekmeden yine bir daraldım, evdeydim iki üç gündür falan, böyle gınalar geldi. Şöyle falan yaptım evde, böyle zıpladım falan. Çünkü bir bedenimin harekete ihtiyacı olduğunu düşündüm. Ve kan dolaşımıma ihtiyacı vardı böyle vücudumun. Bu yüzden spor çok önemli, dans çok önemli. Dans videosunu e, izleyeceksiniz. Muhtemelen belki de izlemişsinizdir. Bilmiyorum ne zaman koyacağım bu videoyu ama dans videosu, dans videosunda şunu gördüm ben kendimde. O kadar kötüydüm ki. Hala çok iyi olduğumu iddia etmiyorum. Hala ben kendime dansçı dansçı demem. Ama dans etmeyi öğrenmek kendinize büyük bir özgüven kazandırıyor. Çünkü ben oraya çok şey gittim. Cesaretliydim ama abi bence iğrenç dans ediyorum ya bu ne yani falandım böyle. Şimdi böyle dans ettikçe kendinizi güçlü hissediyorsunuz. Böyle şey gibi hani bir şey yapabiliyorum hissi. Ve bu arada size tek bir şey söyleyeceğim. Yine bunların dışında yapamıyorum, edemiyorum, sıkıldım, daraldım, of olmayacak, istemiyorum kelimeleri evrene şu mesajı gönderiyor. Bunlar Evet dedim, maalesef olmuyor, hadi bay bay. Bir şeyleri dans ederken, evde otururken, yemek yaparken, araba park ederken, yürürken eğer korkuyla hareket ederseniz o korkunun başınıza gelmesi ihtimali yüzde yüz falandır. Negatif cümleleri ağzımızdan çıkarıyoruz. Her şey harika olacak. Evdeyiz, kendimize dönüyoruz. Yapılacak listemiz çok fazla var. Belki evde oturup düz, dümdüz bütün gün fotoğraf çekmek bile bir iş olabilir. Hiçbir şey yapmamak da bir iş olabilir ama yeter ki enerjinizi yüksek tutun. Kendinize iyi gelecek şeyleri keşfedin. Boyama yapmak, puzzle yapmak, makyaj yapmak, makyajda kendini geliştirmek, makyaj YouTube'ları izleyip makyaj yapmayı becerebilmek, düz resim çizmek, kendinizle ilgili yetenekleri keşfetmek, şarkı söylemek, dans etmek, PlayStation oynamak bile size iyi gelecek. Ama yeter ki bir aktivite içerisinde olun bu süreçte. Ve ne zaman sıkılırsanız beni arayın diyeceğim. Şimdi keşke telefonda da konuşabilsek ama ne zaman sıkılırsanız bana yorumlara yazın. Sibil, şu konuda sana ihtiyacım var falan. Ben onları biriktirip biriktirip başka videolarda zaten detay detay anlatıyorum. Kendinize iyi gelecek enerjide olun. Her şey sizin istediğiniz gibi olur. Siz o istediğiniz şeye inandıkça. Her zaman en çok buna inanıyorum. Her zaman siz ne yaptığınızı, ne olduğunuzu kendiniz ve başkaları bildiği sürece hiçbir sıkıntınız yoktur demektir. Bu hayatta hiçbir şey sizden daha önemli değil. Hiç kimse de sizden kıymetli değil. Siz kendi canınıza, kendi yaptığınız şeye odaklanın. Keyifle yapın, eğlenceyle yapın. İşinize, enerjinizi muhteşem, o gücünüzü katın. Sizin hiçbir yere, e, hiçbir şeyde zayıf düşmeniz mümkün değil. Aşık ol, edeceğiniz adam bile size deli gibi aşık olur. Siz yeter ki onu isteyin. Yeter ki o güçlü durun ya. Kimseye ihtiyacınız yok sizin. Bak gaza geldim yine uçacağız gideceğiz şimdi füze gibi şuradan patlayacağız. Ama ben ona inanıyorum. Mesela ben kendimle ilgili hep şunu derim. Benim kimseye ihtiyacım yok. Kimseye ya. Hiçbir kimseye ihtiyacım yok bu hayatta. Kendi kendime yetiyorum çünkü. Kendi kendime bir şeyler yapabiliyorum. Boş durabiliyorum. Tabii kara düşünüyorum. Tabii güçsüz oluyorum ama birazcık güce ihtiyacımız var ve arkadaşlar bu dönemde iyilik yapmaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ben şimdi sosyal benle beraber ya iyilik yapmak demeyeyim buna ve böyle şeyler çok anlatılmaz aslında ama ben özellikle anlatmak istiyorum ufak ufak. Çünkü bence anlattıkça bunlar yayılıyor. Ben şimdi sosyal benle beraber bir projeye başlıyorum. Sosyal ben nedir? Sosyal ben çocuklara, sevgi evleri evlerinde büyüyen çocuklara, sahalardaki çocuklara, durumu olmayan, çalışmak isteyen, okuyan, okuyamayan çocuklara yardım sağlayan bir topluluk. Benim aynı zamanda arkadaşım Ece. Ece ile beraber bir araya geldik ve çok güzel projelerimiz var. Çok güzel fikirlerimiz var. Beni biliyorsunuz zaten hep çocuklarla ilgili bir şeyler yapmak istiyordum. Bu projeler de artık bizim iyice bir başlangıcımız oldu. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Geçen sene ben şey yapmıştım. Bu şey döneminde, tam pandemi döneminden önce çocuklara eğitime gidiyordum ve bayağı okullarda hem online olarak bir şey süreç yapmıştık hem de bir de e, çocuklara gidip sosyal medyada ders veriyordum. YouTuber nasıl olunur? Nasıl YouTube'a başladım? Nasıldı benim sürecim? Nasıl çalışırız? Çok, çok kolay çalışmanın yolları, konsantre olmanın yolları falan gibi böyle küçük çocuklara bir, bir on bir yaş ne biri be abarttım. dört on bir yaş arası falan ki çocuklara, aynen on bir on iki yaştaki çocuklara eğitim vermeye başlamıştım. İnanılmaz bir süreçti ama karantina girince ortada yarım kaldı. Bir ara dijital bir şey yaptık derken bir ara vermiştik. Şimdi dedim ki Ece çok ihtiyacım var yapmaya. Ruhen acil birileri için bir şeyler yapmaya ihtiyacım var.
Çünkü bu bizi besleyecek arkadaşlar. Bu yüzden siz de birileri için bir şeyler yapın mutlaka. Bu illa çocuklara yardım, illa maddi manevi yardım olarak da değil. Arkadaşlarınıza, anneniz için bir şeyler yapın. Başkaları için bir şey yapmak. Başkaları için dua etmek falan. Bunlar var ya, inanılmaz işin rengini değiştiren şeyler bence. Çünkü başkaları için bir şey yaptığımız zaman ve karşılıksız yaptığımız zaman o şuna dönüşüyor. İyilik yap, denize at. Birine bir şey yapıyorsun ya, onu yapmak sana iyi geliyor. Size şimdi çok saçma bir örnek vereceğim. Diyeceksiniz ki Sibil ne alaka, nereden geldi aklıma falan. Ben şuna inanırım. Bazı erkekler şey kadınlardan hoşlanır. Daha, daha muhtaç erkeğe kadınlardan hoşlanır. Bunun sebebi de erkek kendini o kadına güçlü, güçlü hisseder. Çünkü onun için bir şeyler yapar ve böyle o kadının onun için bir şeyler yaptığını gördükçe kadını büyüttüğünü fark eder ve o içindeki tatmin duygusudur. İyilik yapma duygusu, ben sana iyi geliyorum duygusu. Bunu siz normal hayatınızda kendini iyi hissetmek için illa erkek arkadaşınıza, kız arkadaşınıza değil, birinin aciz olmasını beklemeden, birinin size muhtaç olmasını beklemeden birilerine iyilik yapabilirsiniz. Bu duygu ona çok eşdeğer bir duygu bence. Çünkü şöyle hissettiriyor size kendinize. Birilerine bir şey yapıyorsun, bir iyilik yapıyorsun, dua ediyorsun bile, hani onun için onun haberi bile olmasa ve onu bir şekilde geri alıyorsun sen hayatında. Geri almayı beklemesen de alıyorsun. Yani mesela birinin, mesela bazen şöyle yaşıyorum ben. Şu an benim yaşadığım duygu da aslında birazcık o. Sizle mesela böyle biz kendi kendime konuşuyoruz ya kendi kendime de. Sizin bana attığınız Sibil bana çok iyi geliyorsun ya. Bana bunu dedin ya benim hayatım değişti. Sibil bana bu cümlen beni çok aydınlattı dediğiniz kelimeleriniz benim günlük rutinimi ne kadar değiştirdiğini size anlatamam. Bambaşka şey oluyorum böyle. Aa bak insanlara iyi geliyorum çünkü ben iyi hissediyorum falan oluyorum. Birilerine bir şey katmak maddi manevi iyi hissettiriyor. Bu yüzden bu dönemde içinize dönün, kendinize dönün ama hiçbir şey sizden de önemli değil tabii ama yine de birileri için bir şeyler yapmayı da e, ihmal etmeyelim. Maddi manevi hiç önemli değil. Birilerini de bazen düşünelim. Ailemizle empati kuralım falan işte ben de onu deniyorum şu an. Annem değil, e, alek malek evde desibeller yüksek falan mesela, anladınız, biliyorsunuz. Bu yüzden anlıyorum sizi. Bazen geliyorlar arada. Ben bunları hatırlatmak istedim. Yapabileceğimiz çok fazla seçenek var. Hala daha aklıma gelmeyen eminim bir sürü aktivite, fikir falan filan vardır ama şu anlık aklıma gelenler bunlardı. Ben bunları yaptım son son. Siz de bana alta yazın lütfen. Hani bizim bu evde kaldığımız dönemde biz ne gibi şeyler yapabiliriz? Neler bize iyi gelir? Veya ne bileyim hani evde başka neler var aktivite yapsak? YouTube kanalımı açsak falan. Hani böyle yazın alta. Bir ben de okuyacağım fikirlerinizi, merak ediyorum. Hem de başkalarına ilham oluruz belki. Kim bilir arkadaş oluruz, altta konuşuruz falan yani her şey olur. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, her şey çok güzel olacak. Enerjinizi yüksek tutun. Gücünüzü yüksek tutun. Umarım bütün aileniz sağlıklı ve her şey yolundadır. Ailenize de sevgiler. Arayın ha, arada yazın aşağı işte. Arayın dediğimde siz bilin ki aşağı yazın o, tamam mı? Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yine böyle taramalı tüfek gibi konuştum. Ne dediğimi bilmiyorum. Videoyu kapattıktan sonra izleyeceğim. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olabilirsiniz tabii ki. Ben sevinirim. Ama hoşunuza gitmediyse de aşağı bunu dediğin hoşuma gitmedi diye yazabilirsiniz. Burada bütün fikirler açık. Hepinize çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sizi seviyorum. Ha, seviyorum ha. Bu arada bu ışık da fena değilmiş de kuzulu kazağımla Zara'dan aldım yeni.
Bu arada örgü örmek de güzel fikir biliyor musunuz ya? Ben onu düşündüm şimdi. Böyle de Allah sabrını vermiş, zor bir iş biraz. Deneyeceğiz artık, yapacağız. Ha, kendinize manikür pedikür yapın evde. Ben e, bu ojelerim kalıcı ama ayağıma geçen kendim sürdüm falan. Manikürcü tripleri böyle güzel kestim, şeyleri falan böyle dağıttım ettim. Hoşuma gitti, haberiniz olsun. Görüşürüz. Salama. Böyle her şey detay detay. Hadi bye.